Mitsubişhi L iki yüz gizli vinç montajlarımız. Vincimiz tampon hizasında olup gayet şık bir şekilde duruyor. Vinç on üç bin beş yüz L B. Totalde altı buçuk ton çekme kapasitesi var. İpek halat. Offroad araçlarında uyguluyoruz. Aynı anda tablaları ve vinçler de stoklarımızda mevcut. İstediğiniz takdirde adreslerinize kargo yapıyoruz. Kendiniz de takabiliyorsunuz. Aç. Sistemin kendine ait bir kumandası var. Uzaktan kumandası. Bastığınız takdirde çekiyorsunuz. Bu şekilde açılıyor. İstediğiniz takdirde tekrar kapatıyorsunuz. Bu arada yirmi üç metre, e, ipek halatın boyu. Bunu maksimum olarak on yedi metre açabiliyorsunuz. beş metresi üzerinde sarılı kalması gerekiyor. Tekrar işlem bittikten sonra sarıyoruz. Tak yerine. Bu şekilde de kalabiliyor. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.